Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol bir yere, biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
Ah orospu çocuğu olalım.
Seçim seçim bakalım seçim ki dön dönelim aynı yere gelelim.
Oğlum kaş.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık burun.
Oh no. Oh no.